Herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Ve size anlatacağım <laughs> bilgilerden sonra da umut ediyorum ki gene keyfiniz yerinde kalır. Biliyorsunuz ben insanları gerçeklerle bazen yüz yüze getirmemiz gerektiğini düşündüğümden tabii bunu mümkün olduğunca kalp kırmadan yapmaya gayret ediyorum. Ama gerçekler insan suratına inen tokat gibi olabiliyor. Ben kendimizden başlayarak herkesi affetmek düşüncesinde olan bir insanım. Çünkü geçmişi değiştirmemize olanak yok. Ama geçmişten aldığımız dersle geleceğimizi şekillendirebiliriz. Eğer geçmişten ders alamıyorsak ya da daima geçmişte takılı kalıyorsak aslında hayatımızı yok ettiğimizin de farkına varmamız gerekir. O yüzden şimdi uyanma zamanı derim. Biz hastanede tabii bunu çok yapmazdık ama eğer sizler de evinizde belki oluyordur, inşallah olmuyordur diyeyim. Birisi çıldırır, yani sinir krizi geçirir. Yani sakinleş dersiniz, kendisine gelemez. O zaman pat diye bir tokat atarsınız. Sakın bunu söyleyince Nuri Bey tokat atmayı önerdi demeyin. Ama çünkü neyi yaptığınızdan ziyade neyi neden yaptığınız önemlidir. Aslında bu gelişmişlik simgesidir. Birisiyle karşılaştığım zaman sadece neyi yaptığını anlatıyorsa ya da neyi yapıldığına dikkat ediyorsa evet sıfırdan yüksektedir ama olması gereken noktaya gelmesi için o yapılan şeyin neden yapıldığını kavraması gerekir. Bazen kötü gibi gözüken şey yapılıyordur ama aslında o iyilik içindir. Bazen de çoğu zaman halkı kandırmak için de genelde bu yapılır. Toplumları iyi yapıyoruz zannettirilerek, kandırılarak insanlara kötü şeyler de yapılabilir. Bunların için söyledim. Şimdi anlatacağım bazı bilgilerden sonra özellikle insanlar üzülüyorlar. Ah diyorlar, bak keşke şunu yapmasaydım. Keşke bak şu yanlışmış, hatalıymış. Evet ama geçmişi değiştirme şansına sahip değiliz. Fakat her aşamada bugün yarından daha öncedir. Mantığını eğer kurabiliyorsanız ve bahanelerin arkasına sığınmaktan vazgeçme cesaretini gösterebiliyorsanız. Çünkü bahanelerin arkasına sığınmak aslında korkaklıktır ve o bahanelerle karşı durmak ise aslında cesarettir. O nedenle Mazeret üretmeyi bıraktığımız anda kazanmaya başlarız. Bugün sağlıklı bir nesil için gereken sıfır noktasından bahsedeceğim. Pek çok kişi şikayetin olduğu zaman hasta olduğunu düşünüyor diyorum hep. Yani göğsü ağrıyana kadar bir kişi kalp hastası olduğuna ihtimal dahi vermiyor. Ya da eline işte tiroidde bir nodül gelene kadar tiroid hastası olduğunu fark etmiyor. Ancak kalp krizi geçirince, göğsü ağrıyınca, eline nodül gelince ya da kan tahlilinde şekeri yükselince hasta olduğunu zannediyor. Bir korku, bir telaşla doktora gidiyor ve istediği şey gene hatalı. Şikayetini yok etmeyi hastalığın tedavisi zannediyor. Ben de şöyle anlaşılır olması için şöyle bir örnek veriyorum. Ben ağrı kesici vererek sizin başınızdaki ağrıyı gideririm ama o ağrıya sebep olan kanserse kanser düzelir mi? Bakın, ben sizin karın ağrınıza sebep olan bir ağrıyı ağrı kesiciyle yok ederim ama ağrının sebebi bir pankreas iltihabıysa, bir safra kesesinde taşsa, bir midenizdeki ülserse sadece sizi uyuturum. Ağrı kesiciler bir uyutucudur. O yüzden yapılan pek çok tedavi aslında gerçek tedavi değildir. O yüzden Şimdi Uyanma Zamanı diye bir kitap almıştım 2015 yılında. Hadi onu geçtik ve insanlar belki birkaç yıl önce hastalandı düşünüyor ama hastalıklar aslında ne zaman dayanıyor biliyor musunuz? Anneniz ve babanız sizi yapmaya karar verdikleri gün sizin kaderiniz biçimlendi. Bakın, anneniz ve babanız sizi doğurmaya karar verdikleri anda daha niyet koydular, eyleme geçmediler. O anki, tabii ki bunlar çok enteresan konular, girmeyeceğim o kadar ayrıntısına ama o anki havanın sıcaklığı, etraftaki manyetik alanlar, düşünceler, duygular, kişinin karnının aç olması gibi pek çok durum dahi etkiliyor aslında. Bunların hepsini siliyorum çünkü anlatacağım şeyleri ilk aşamada basitlerini anlatacağım. Merak edenler olursa, kuantumla ilgili düşünenler olursa arka sayfayı da anlatırız daha sonra. Şimdi bir inşaat yapmayı düşünüyorsunuz. Benim çok sevdiğim bir fıkra vardır. İngiliz, Fransız ve bizim Temel bir inşaat yapmayı planlıyorlar. İnşaatı yapıyorlar. Daha doğrusu başlıyorlar. İkinci gün inşaat yıkılıyor. İngiliz üzüntüden perişan. Diyor ki o kadar ton, çimenton boşa gitti. Fransız üzülüyor. O kadar ton kumun boşa gitti. Bizim Temel diyor ki iyi ki demiri koymadım bunun içine diyor. Eğer demiri koysaydım ben de bunlar gibi oturup ağlayacaktım. <laughs> Şimdi Gerekeni yapmazsak sonuç istediğimiz gibi olmaz. Yemek yaparken bir kadın şöyle bir yemek yapıyor. Ya kocacığım evde et almayı unutmuşum. Sen git bir koşu ver, et al gel. Adam koşuyor, et alıyor, kasaptan geliyor. Ay diyor tuz da bitmiş. Gidip bir de tuz al. Hadi adam peki diyor, tuz alıp geliyor. Ya diyor patates de yokmuş. Git bir de patates al. Çocuğuna diyor ki oğlum sen de git diyor bana da domates al. Ya kardeşim böyle yemek mi yapılır ya? Yemek yapacağın zaman ne yaparsın? Oturur düşünürsün değil mi? Akıl vermiş. Ben ne yemeği yapacağım? İlk önce karar veririz. Ben ne yemeği yapacağım? Ben işte patlıcan karnıyarık yapacağım. Tamam bitti. Patlıcan karnıyarık yapmak için gerekenler nedir? İşte ben yemek uzmanı değilim bu arada. Hata yaparsam affedin. Patlıcan mı gerekir? Kıyma mı gerekir? İşte turşusu mu gerekir? Biberi mi gerekir? Soğanı mı gerekir? Her ne kadar gerekir? Ayrıca miktar arkasından. Sadece patlıcan bilmem ne değil. Yemek kitaplarında bile yazar. Ne der? Bir tutam, bir kaşık, 100 gram, 50 gram gibi. Biz ne yaparız? İşte yapmayı düşündüğümüz, diyelim ki 4 kişilik yemek yapmayı düşünüyoruz. İşte 4 patlıcan. Buna her patlıcana 50 gram kıyma koyacağız. İşte şu kadar biber olacak falan. Hepsini hazırlarız değil mi? Ve ondan sonra öyle bir yemek yapmaya başlarız ki ilk önce geç pişenleri, ondan sonra da kolay pişenleri ve sonuçta güzel bir yemek yaparız. Eğer bunlardan herhangi birisi eksik olsaydı iyi bir yemek yapma şansımız var mıydı? Bunu hayatınızda her alanda uygulayabilirsiniz. Yani bunu inşaatta da uygulayabilirsiniz deminki örnekteki gibi. Terziliğe de uygulayabilirsiniz. Ah diyor kumaş kalmadı. Ay düğme kalmadı. Düğme kalmadı, ben sizin bu siyah elbisenize bir kırmızı düğme dikeyim bir tane. Olur mu? Büyüklüğü bu kadar. Olur. Ondan da bir tane kalmış. Bir de yeşil düğme var. O da küçücük ama olsun, o da olur. Ya kardeşim böyle bir elbise mi olur ya? Birisi aha bu kadar 10 santim çapında düğme koymuşlar buraya. Kırmızı takım elbise. Altını yeşil cücük gibi bir. Ya dalga mı geçiyorsun kardeşim sen ya? Bu siyah elbiseye siyah düğme lazımdı. 4 tanesi 4 tane düğme alacaktın. Neden bunu yaptın kardeşim? Şimdi acıl konuya geleyim. Çocuğu yapmaya karar verdiğimiz zaman ne yapıyoruz? Çocuğu yapmaya karar verdiğimiz zaman ne yapıyoruz? Yok başlar ya nasılsa. Yok işte. Şu anda bizler babalarımızın, analarımızın ve çocuklar da bizim hatalarımızın bedelini ödüyorlar. Bir kişinin anne karnındaki hamileliğinin sonucunda çocuk 40 yaşına kadar ya hastalanacaktır ya sağlıklı yaşayacaktır. En az. Demek ki o zaman sağlıklı bir bebek istiyorsak, sağlıklı bir nesil istiyorsak anne babanın sağlığına çok önem vermesi gerekiyor. Ben bunu kitabımda yazdım. Beslenmenin Kırmızı Kitabı yanılmıyorsam Ya 3 numaradaydı ya 5 numaradaydı. Her neyse. Babanın sağlığı daha önemli. Şimdi örneği yapayım. Şimdi kafanızda bir kavramı yerleştirmek istiyorum. Ben putperest yetiştirmeyi sevmiyorum. Yani putperestler gibi bilgiyi verip bilgiye tapmanızı istemiyorum. Düşünmeyi teşvik etmeye çalışıyorum. Sokrates'in öğretme yöntemiymiş bu. Düşünürsek zaten keşfedeceğiz. O yüzden örnekleri veriyorum. Şimdi çocuğu yapacağız. Ben istiyorum ki bu sene tarlama buğday ekeyim. O zaman ne yapmam lazım? Buğday tohumu almam gerekmiyor mu? Eğer rastgele bir tohum ekersem, ki kafanız karışmasın diye ayrıntılara girmiyorum, sulama bilmem nesini. Bir bakarım ki bir sene sonra mısır çıkmış. Efendim ben buğday yapacaktım. Tohum yanlış efendim. Sen erkek yani insan yapacaksan insan tohumu lazım. Eğer affedersin köpek tohumu olursa, fare tohumu olursa çıkan da o olur. Bunun için anlattım. Bu anneden ve babadaki birleşmenin önemini vurgulamak için. Yani babadan gelen sperm son derece önemli. Eğer bozuk bir sperm varsa, ben bunu hayvan olarak size şekillendirdim. Çocuğun da bozuk olacak. Yani tohum bozuksa, kalitesiz tohumsa, GDO'lu tohumsa, hibrit tohumsa işte kısır bir nesil olacak. Aynı gıdalardaki gibi bakın hiçbir şey değişmiyor aslında. Hep aynı şey. Dikkat ederseniz eğer benim seminerleri takip ediyorsanız, buradaki konuşmalarımı da takip ediyorsanız yaptığım vurgu aslında sağlık olsun, yaşantı olsun, tarım olsun, ekonomi olsun hep bir düşüncenin ürünü olduğunu göstermeye gayret ediyorum. Ve bunu keşfederseniz hayatınızı kontrol eline alacaksınız. 19 Mayıs'ta karar vermenin gücüyle ilgili çok özel bir seminer hazırlıyorum şu anda. Bir şirketin çalışanları için internetten, Zoom üzerinden verilecek. Eğer sizlerden de o toplantıya katılmak isteyenler olursa bana yazarsanız size de o toplantıya da link gönderirim. Çok özel bir toplantı. Çok, yani özellikle çocuklarınız mutlaka dinlesin arzusundayım. Hedef koyma, karar verme gücü hakkında. Şimdi çocuk yapmaya karar verdik. Babanın spermi sağlam. GDO'suz bir tohum. Fakat dünyanın en kaliteli tohumunu otoyola serpin bakayım ne olacak? Bir şey olmayacak. Denize götürün, denizin kumun üzerine serpin. Gene bir şey olmayacak. Çöle götürün, gene bir şey olmayacak. Çorak toprağa dökün, gene bir şey olmayacak. Toprağın verimli olması lazım. Ve toprak ne kadar verimliyse o tohum o toprakta o kadar güzel mahsul verecek. İşte çocuk böyle çıkıyor ortaya. Dolayısıyla ben hem babanın sağlığına, tohumun sağlığına çok önem veriyorum. Bu tabii ki babanın tohum sağlığı Hamilelikten önceki, çünkü eylemi bitiriyor ki ondan sonra ikinci eylem başlıyor. 6 ay önce başlıyor babanın beslenmesi, sağlıklı beslenmesi. Ve tabii ki annenin beslenmesi de 6 ay önce başlıyor ama hamile kalmadan 6 ay önce bakın. Daha anne ve baba çocuk sahibi olmaya karar verdikleri anda değil, 6 ay öncesinde durumlarını sağlam yapmaya karar vermeleri lazım. Ya da karar verirlerse yapmaya 6 ay sonra minimum, bu arada bu değer. Minimum 6 ay sonra çocuk yapmaları lazım. Hadi yapalım hanım bir çocuk değil. Kontroller 6 ay sonra. Ya da 6 aydır düzeleceksin, sonra karar vereceksin. Ama annenin sorumluluğu hamilelik döneminde daha da artarak devam ediyor. Çünkü hamilelik öncesi sadece gerekli olan materyali vücuduna depolamaktı görevi. Bakın, hamilelik öncesi sadece gerekli olan, hani pazara gidip gerekli olan sebze meyveyi almak gibi, hazır etmek gibi. Babanın görevi hamileliğin başlamasıyla beraber bitiyor. Tohumu verdim artık eyvallah, ayak yatıyor. Ama annenin ikinci ve çok ağır görevi başlıyor. Çünkü o toprağın çapalanması lazım, sulanması lazım, havalandırılması lazım. Sadece sebze meyveyi vermekle değil. İşte bu anne karnındayken iyi beslenmesini zorunlu kılıyor. Peki annenin hamilelik döneminde özellikle alması gereken vitaminler neler? Bir defa kansızlığı en az 6 ay önce tamamlanmalı ve hamilelik döneminde de demir almaya devam etmeli. Bakın, aradaki farkı algılamanızı istiyorum. Hamilelik öncesi alacak, eksiklik tamamlanacak. Hamilelikte tamamlamayacaksınız. Hamilelikte devam edeceksiniz. Ve burada çok yanlış yapıldığını görüyorum. Çünkü eksikle yemeğe oturulmaz. Folik asit. 25-30 senedir folik asidin kullanımını oturtmaya çalışıyoruz. Ne yazık ki hekim arkadaşlarımız da çok direnç gösteriyorlardı. Son 10-15 yıldır artık kabul ettiler neredeyse ama hala yanlış uygulama görüyorum. Folik asit hamilelikten 3 ay önce kullanılmaya başlanmalı. Bunun anlamı şudur. Eğer bir kadın potansiyel olarak çocuk doğurma boyutuna gelmişse mutlaka folik asit takviyesi almalı. Ya ben çocuk sahibi olmak istemiyorum diyebilir kadın. Ama başına bir olay gelir ve çocuk doğarsa, folik asit eksikliği varsa çocukta orta hat bozukluğu ortaya çıkacaktır. Zeka geriliğinden tutun, kuyruk sokumundaki kesenin oluşmaması, kocaman bir kafa, yarık damak, dudaklar parçalanmış ve hipospadias dediğimiz yani orta hat defektleri ortaya çıkacaktır. Ömür boyu çocuk ameliyat durumunda kalacaktır. Ve sakat bir yaşantı. Erkekse erkekliğini tam ortaya koyamayacak. İdrarını başka yerden yapacak. Ağzı tabanları delik olacak. Yemek yemesinde zorunlar olacak. Bebek sütü ememeyecek. Beyin kocaman şantlar yapılacak. Sırtında bir kitle ortaya çıkacak ve birçok mesleği yapamayacak hale gelecek. Neden? Sadece ve sadece anne hamile kalmadan 3 ay önce folik asite başlamadığı için. Ve ilk ay mutlaka hamileliğinizin 0. günü folik asit kanınızda maksimum düzeyde olmalı. Peki bir kadın hamile kaldığı ne zaman anlıyor?
Hamile kaldığını ne zaman anlıyor biliyor musunuz? 15 gün sonra. Demek ki çok değerli bir 15 gün geçiyor. Doktora gitse bile 15 gün sonra, doktor folik asit verse bile 15 günlük eksiklik birçok probleme yol açıyor. İleride çocuğunuzun alacağı kilo bile belirleniyor orada. Çocuğun ileride kanser olacağı dahi orada belirleniyor. Bakın, bir çocuğun kanser olacağı, kilo olacağı, yediği şeyin faydalı mı zararlı mı olacağı ilk 15 günde belirlendi. Tiroid hastası olup olmayacağı ilk 15 günde belirlendi. Eğer yot eksikse, demir eksikse, folik asit eksikse, omega 3 eksikse. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Eğer bunlar bir kulağınızdan girip diğer kulağınızdan çıkıyorsa bedeli çok ağır olacak. O nedenle lütfen çocuğunuzun, bir bebeğin hayatıyla oyun oynamayın. Anne baba olmak öyle affedersiniz yatmak kalkmak değildir. Ben bu konuda bebek hayatı devreye girince çok üzülüyorum ve sinirleniyorum. Çünkü bizler 40-50-60 yaşına gelmişiz. Kocaman adam olmuşuz. Eskiden olsaydı ölüm zamanımız geçmişti bile. 1980'li yıllarda yaşıyor olsaydık 50 yaşından sonra ölmemiz gerekiyordu. Çok az kişi yaşıyordu. Şimdi teknoloji arttı, bir takım imkanlar arttı. Esnek köstek yaşıyoruz ama insan gibi mi yaşıyoruz ve insanla değer vererek mi yaşıyoruz? Bebeklerin hakkını koruyor muyuz? Üzüldüğüm için bunları söylüyorum. O yüzden hamile olmaya karar verdiği zaman bir kadın bütün vitaminlerini, eksikleri tamamlamak zorunda. Rastgele kumar oynar gibi kumarbazlık yapıyoruz biz. Kumarbazız. Diyoruz ki ondan sonra efendim biz kumarbaz değiliz. Bizden hala kumarbaz nerede ki? Bir çocuğu doğuruyoruz. Öteki türlü kumar ne ki? 100 lira kaybedersin, 1000 lira kaybedersin. Arabanı kaybedersin. Evini kaybedersin. Tüm paranı kaybet. Ne oldu ki ya? Bunlar madde. Hadi kaybet, şerefini kaybet. Şerefini de kaybedebilirsin. Ama dikkat et, bunlar seninle alakalı bir şey. Öteki tarafta bir çocuğun hayat boyu sıkıntılı bir hayat sürmesini sağlayacaksın. Böyle bir kumar olur mu? Bu kadar cesur kumarbazları tebrik ediyorum. Ama tebrik ediyorum demek onlar hak veriyorum demek değildir. Yani neden tebrik ettiğimi sizler anladınız. Gelecek programda her bir aşamada neler kullanılması gerektiğini anlatacağım. Bugün sadece istediğim nokta, inşallah umut ediyorum, İnşallah anlamışsınızdır. İnşallah başınıza böyle bir şey gelmez ama gelmesin de, fakat bundan sonra doğacak eğer geniş rakamları bilirseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çevrenizde otistik çocuklar arttı mı? Öğrenme zorluğu çocuklar arttı mı? Hiperaktif çocuklar arttı mı? Alerjisi olan çocuklar arttı mı? Astımı, reflüsü olan çocuklar arttı mı? Çocuklar genç yaşta kalp krizi geçiriyorlar mı? Bunların farkında mısınız? İnsansak farkında olmamız lazım. Körsek ancak göremeyiz. Birazcık çevremize baktığımız zaman her şeyi göreceğiz ya. Biz Allah bize göz vermiş, beyin vermiş, kulak vermiş. Neden vermiş? Beş duyumuzla etrafı algılayalım.
Kendimizde olanı fark edelim. Çevremizdeki insanlara fayda verelim diye. Eksikliği doğrultalım, düzeltelim diye. Yoksa duyarsız bir şekilde yaşamışsın. Bir hayvandan farkımız ne o zaman bizim? Yani belki hayvanlar bizden daha duyarlı. Bilemiyorum, ben hayvanlar dünyasını seyretmeyi severim televizyonda, videolarda falan. Ya hayvanlardaki yaşantıya hayran kalıyorum. Ama biz insanız. Dünyada Tanrı'nın halifesiyiz, Allah'ın halifesiyiz diyoruz. Yeryüzündeki temsilcisiyiz diyoruz ve yaptığımız şey insana yakışmayan şeyler. O yüzden düşünmeliyiz. Farkındalığımızı arttırmamız lazım. Çocuklarla oyun oynama hakkına sahip değiliz. O yüzden umarım beslenmenin önemli olduğunun bilincine varmışsınızdır. Umarım inşallah. Çünkü bunun bedeli çok ağır olacak. Çocuklarınız, torunlarınız, kardeşlerinizin hastalıklı bir yaşantısını istemezsiniz diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi bir kişinin sağlığı anne ve babanın çocuğunu yapacağı günden 6 ay önce başlar ve karar verdiğimiz çocuğun ilk tohumun atıldığı günden itibaren anne karnındaki 9 ay son derece önemlidir. Gelecek bölümde bu 9 aylık beslenmenin nasıl olduğunu anlatacağım. Ondan sonra hamilelik sonrasındaki beslenmenin nasıl olduğunu anlatacağım ki inşallah bu konuşmalarım sayesinde bir tane çocuk, bir çocuk sağlıklı bir yaşama merhaba derse dünyadaki en mutlu insan ben olacağım. Ve kapatırken şöyle bir fıkra anlatmak istiyorum. Çok yemek yiyen, çok kilolu bir adam bir arkadaşıyla karşılaşmış. Arkadaşıyla bir deri bir kemik, zayıflıktan kemikleri sayılıyor. Ya demiş, Ali olsun ismi. Ali, seni gören demiş bu dünyada, bu ülkede kıtlık var zanneder. Ali de, öteki arkadaşı da Orhan olsun. Bu arada ismi Ali ve Orhan olursa özür diliyorum. Orhancığım demiş, seni gören de bu kıtlığın sebebini anlar demiş. Şimdi dünya bir denge halinde. Her şey bizim mantığıyla hareket edersek çok büyük bir hata yaparız. Yaşadığımız dünya hepimize ait. Hepimizi koruması gereken ve gelecek kuşaklara devretmesi gereken bir miras. O nedenle bugün bunun önemini anlatmaya gayret ettim. Gelecek sefer dediğim gibi hamile kadın beslenmesi, ondan sonra da annenin ve bebeğin doğumdan sonraki beslenmesini anlatacağım. Sürçülisan olduysa affola. Her şey siz insanları sevdiğim içindir. İyi akşamlar.